Herkese selamlar. Ben Murat Oktay, namı diğer MerlinMurat. Çekim iki. Çünkü ilkini çektim. yirmi beşinci saniyede ne yaptıysam <laughs> çekimi durdurmuşum. Ben anlat babam anlat, anlat babam anlat ama hiçbir şey yok ortada. O yüzden bu sefer daha dikkatli olacağım. Ara ara kameramı çevireceğim. Daha doğrusu telefonumu çevireceğim. Bakalım hala kayda devam ediyor muyum diye kontrol edeceğim. Şimdi e, bugün ben size söyleyeyim, pazarda değilim. E, ne yazık ki e, araçsal sıkıntım oluştu. O sebepten ötürü tezgah açmadım. Ama sizleri de videosuz bırakmak istemedim. E, şöyle gördüğünüz üzere e, Kadıköy Antika Pazarı'nda dokuz numaralı e, tezgaha geldim. dokuz numaralı tezgahta da e, bizleri ilgilendirebilecek tarzda birçok ürün bulunuyor. E, bunların içerisinde e, şu an geldiğim tezgah figür tezgahı ama buna rağmen e, birkaç tane de oyun çeşidi var tezgahta. O yüzden hızlıca başlıyorum şimdi bu tezgahtan. Ee, şöyle gördüğünüz üzere e, üç D S oyunları, N E S oyunu, e, Atari beş bin iki yüz için ve PlayStation üç için oyunları bulunuyor bu arkadaşların. Ama tabii dediğim gibi şey oyunu, e, oyun konusunda e, profesyonelleşmiş bir grup değil ama figür konusunda birazdan aklınızı atacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten inanılmaz yoğun bir çeşitleri var. Ee, gördüğünüz üzere öncelikli olarak mesela benim gözüme direkt e, gelen şeyin Back to the Future ikinin e, DeLorean e, aracı var. Orada Time Machine demiş ama e, bu beni hani birazcık şey konusunda olması konusunda e, orijinal figür olması konusunda şüpheye itiyor. Ama ben size şöyle Dragon Age'i göstereyim hemen. Dragon Age'in e, muhteşem bir e, işte figür seti bulunuyor orada. Silah seti. Silah mıydı hatırlamıyorum bile vallahi, ne yalan söyleyeyim. Hemen yan tezgaha geçtiğimde yine e, aynı arkadaşların bu tezgah. Buradan e, şeyleri görüyorsunuz. Figma figürleri görüyorsunuz. Hemen e, şuradan Figma'lardan bir tane çekelim. Bir fiyat öğrenelim isterseniz. Şuradan. üç, tamam. üç bin liraymış bu gördüğünüz. Ha, tamam. Sağ ol. E, bu gördüğünüz figür üç bin liraymış. Muhtemelen diğerleri de hepsi aynı şey, seviyededir. Aa, burada mesela Demon, Demon Slayer'ın bir tane figürünü gördüm. Indiana Jones'un bir adet figürü bulunmuş gözüküyor. Ee, yine e, D C'nin bazı figürleri var. Hemen arkaya geçtiğimizde e, Disney'in e, Cin'ini görüyorsunuzdur. Arkada bir adet devasa Hulk e, figürü bulunuyor ve hemen üstünde Prince of Persia'nın e, Sands of Time, e, Time'dan şeyi var, figürü var. Böyle devam ediyorum. Ben sizi rahatsız edeceğim, kusura bakmayın. Sağ olun. Hemen e, şu tarafa baktığımızda Iron Man'leri görüyorsunuz. Muhteşemler. Daha açılmamış sıfır kutular bunlar hepsi. Keza yan tarafta e, Ninja Kaplumbağaların figürleri var. Vay, şunun güzel kapı açılıyor mu? Evet, açılıyor. Bir bakalım.
O. Devam edelim. Çok da fazla şey yapmayalım. Ee, burada bir tane Red Skull görüyorum. O benim e, bir şeyde Marvel'daki e, şeyden çok sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Bu e, şeyden e, neydi o? Select seti de şeyin Hasbro'nun da yanılmıyorsam. Marvel Select diye bir onun grubu vardı. Oradan olması lazım. Değilse de kutuyu çarpmışlar diyeceğim. <laughs> Burada birazcık korku e, filmlerinden karakterleri görüyoruz. Chucky'si var. Ondan sonra burada Michael Myers'ı görüyorsunuz Halloween'den. Devam ediyorum. Bir adet Alien figürüyle karşı karşıyayız. Harika. Roman Republic'ten figürler var. Böyle arkaya da e, büyük figürleri dizmişler. Orada yani League of Legends'ın Team Mini'sini görüyorum arkada bir tane. Herhalde görüyorsunuz diye düşünüyorum. Onun hemen yanında The Son Goku var. Görülmez bu, şu güzelliğe baksanıza ya. Ve ha konuşan Chucky'yi de görüyorsunuz. Pek istemem konuşmasını. Sussun oğlum. <laughs> Eğer alırsam dursun duracağı yerde. Burada bir tane ha Iron Man şey Legends e, serisi Hasbro'nun e, Marvel serisinden Iron Man ve e, Mark biri var. Evet ha, yazmış şurada da Mark bir. Tony Stark daha doğrusu, Iron Man demeyeyim. Hemen yanında Pennywise var. Pennywise'ın kapağı açılıyor. Evet. Oy, kollara bak. Muhteşem. Farklı farklı bir sürü de e, şey var. Kafası var. Dracula, Witcher. Bundan bende bir tane vardı daha. Bu Netflix'ten evet. Ha. Bu hangi sezon? İlk sezon galiba değil mi? Tabii. Hemen e, ha şurada görüyorsunuz. Back to the Future'dan X-Men'ler. Bir tane Street Fighter e, figüründe Ryu var. Yine Bandai Namco'nun kendi lisans ürünü. Şimdi buraya baktıkça ulan diyorum e, ne kadar çok ürün geçmiş benim elimden de. Birçoğu benden de gelmiş geçmiş diye. Wow. Görüyorsunuz değil mi? Kafayı üşütür bu. Bir de elektrikli ya. Hemen yanında Scarface'de görüyorsunuzdur. Harley Quinn'de görüyorsunuz. Şurada bir adet Iron Man var. Ee, Iron Man yanılmıyorsam fiyatı e, üç bin liraydı. Onu sormuştum. Ee, şeyi sordum. Ee, şurada Loki var gördüğünüz üzere. Loki altı bin lira, daha büyük bir figür. Ee, bu Loki neyin figürüydü? Hangi markaydı? Ha, Kotobuki. Tamam, Kotobuka'nın Artific serisinden. Sağ ol. otuz. Evet, otuz santimlik figürmüş.
Evet, devam ediyorum yine bu tarafta ee, şeyin Star Wars figürleri var. Bunlar Kenner mı bakıyorum? Evet, Kenner marka. Hasbro'nun şeyi var mı? Yok. Ha, Hasbro'nun da varmış üzerinde. Ama doksan yedi üretimi yazıyorlar. Güzel. Bunlar bayağı okkalıdır fiyatları. Sormaya korkarım. <laughs> Devam ediyorum. Ee, burada açık e, Kenner figürler var. Mesela bakın üzerlerinde fiyatlarını yazmışlar. Beyefendi. Çekiyorum. Bakın. Bakın buraya bakın. Rezil olun. Rezil olun. <laughs> Ayıp ifşa. Arka, arkadan böyle çatır çatır çarparak geçen bir arkadaşımız. Ee, <laughs> burada herkes birbirini tanıyor artık yani. Ee, sekiz yüz elli lira mesela. yedi yüz lira. altı yüz lira. Üzerine yazılmış olanlar. Devam ediyorum. Hemen e, arkadan şunu görüyor, şunu görüyorsunuz. E, Assassin's Creed'in e, koleksiyoner figürü. E, bu ikili set halinde altı bin liraymış. Onu öğrendim. Devam ediyorum. Kiss'ten. Kiss midir? A- a- atıyorum ha. Kiss dedim ya adama. Bu neydi ya? Baksana abi. Ee, hay ismi neydi? Ha, Crow. Ha, ha, İlk başta sunarken Kiss diye sundum da dedim Kiss değil mi o? Ne, ne yapıyorsun dedim. <laughs> Rezil ettik kendimizi. <laughs> Ay, devam ediyorum. Bu arada bakıyorum, evet, kaydımız devam ediyor. Çok güzel. <laughs> Superman'i, Spider-Man'i görüyorsunuz, Venom'u görüyorsunuz. Ama altındaki Hulk onun yanında çocuk gibi kalmış. <laughs> Devam ediyor. Aa bak, Toy Biz figürler var burada. Toy Biz'in e, Lord of the Rings serisinden. Tabii. Şimdi yani bu arada çocuklar e, hani e, öğrenmek istediğiniz fiyat olursa videoda yorumlara yazabilirsiniz. Ben hani yine bu arkadaşlara hafta içi ulaşıp e, onların şeyini sorarım. Fiyatları sizler için sorarım. Son olarak geldiğimiz bölümün başı birazcık dolu ama hemen size şuradan göstereceğim. Lego'nun birkaç tane farklı modeli var ve e, Pokemon kartları bulunuyor. Pokemon kartlarını bulmak gerçekten çok zor. Özellikle şu aralar çok fazla çıkmıyor. E, o yüzden hani arayıştasanız, Pokemon kartı arayışındaysanız mutlaka ki bu e, tezgahda ziyaret etmenizi öneririm. Evet, bu sefer kazasız belasız bir şekilde bitirdim. Çok şükür ki <laughs> e, bunu da inşallah gün içerisinde hızlıca yüklemiş olacağım. Benden şimdilik bu kadar. Ayrılmayın benden. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.